Hep birlikte Allah'ın ipine, yani İslam'a, Kur'an'a, Allah'ın dinine sımsıkı yapışın buyurdu. Bölünüp sakın ha parçalanmayın. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani siz birbirine düşman kimseler idiniz de Allah gönlünüzü birleştirdi ve onun nimeti sayesinde kardeş oldunuz buyurdu. Malumunuz İslam gelmeden önce Mekke'de nice eziyetler yapılıyordu. Adaletsizlikler vardı. Ama işte Allah İslam dinini getirdi ve Allah gönüllerimizi birleştirdi. Onun, Allah'ın vermiş olduğu nimeti sayesinde bizler kardeş olduk. Müslüman kardeş olduk. Ve ayetin devamında siz bir ateş çukurunun tam kenarındayken, yani o cahiliye devrindeyken ateş çukuruydu orası. Tam ateş çukurunun içerisindeydiniz. Ben Kur'an-ı Kerim'i indirdim. Ben Resulüm Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi gönderdim. İşte onların sayesinde, Kur'an'ın ve Resulümün sayesinde sizler kardeş oldunuz. İslam'ı getirdim. Ve oradan da sizi Allah o ateş çukurundan kurtarıverdi. İslam'la şereflendiniz. İşte Allah size ayetlerini böylece açıklıyor ki doğru yolu bulasınız buyuruyor. Evet değerli müminler, bugün hep birlikte Allah'ın ipi olan İslam'a ve Kur'an'a, sünnet-i Resulullah'a sarılma günü. Bugün İslam kardeşliğini gerçekleştirmeden, bugün birbirimizin kadri kıymetini bilmeden gerçek anlamda Kadir Gecesi'ni ihya edemeyiz. Zalime destek, zulme rıza göstermek ve zalim olmakla aynı eşdeğerdir. Bunu iyi düşünelim. Hepimize düşen bir vazife var. Bizler başıboş yaratılmadık. Onun için zalimin satışa sürdüğü malları almamakla ne yapabiliriz? Belki bu işe başlayabiliriz. Sizler belki dersiniz ki, hocam biz bir markete gidiyoruz, bir dükkana gidiyoruz ama hep o gavurların malları var. Eğer bir rafta İsrail malı olup da bir rafta da Türk malı varsa tercihimiz Türk malı olacak. Hayır, Türk malı iyi değil, İsrail'in ürettiği mal daha kaliteli dersek, işte o vermiş olduğumuz paralarla bizim Müslüman kardeşlerimizin göğsüne bir kurşun da biz sıkmış oluruz. Ha, eğer böyle bir imkan yoksa amenna.
Yani alacağımız onların ürünlerinde başka bir ürün yok. Mesela bindiğimiz arabalar. Türkiye'nin ürettiği şu an bir araba yok. Ama olacak inşallah. Yakındır. Ama yani bunlar gibi şeyler müstesna. Ama önümüze böyle bir seçenek sunulduğunda bizim ürettiğimiz malları almamız gerekiyor. Tabii bununla ne olacak canım demeyelim. Zalimin zulmünü ancak maddiyatla yapabiliyor. Zalim o Müslüman kardeşlerimize o zulmü neyle yapıyor? Maddiyatla yapıyor. Bizler en azından bu finansmana destek olmamakla vazifelerimizden birini yerine getirebiliriz. Zulme rıza göstermemekle kardeşlerimizin yanında yer alabiliriz değerli müminler.